Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte burada hem ayette hem hadiste zikredildiği gibi bütün cihan için, bütün yaratılmış alemler için rahmet midir? Vallahi rahmettir. Yani onun bırakın onun günlük hayatındaki insanlarla insanlarla olan muamelelerini, onun cihada gitmesi bile rahmettir. Yani cihad edip de savaştı yani, onun cihad edip de savaşması, yani kıtal yapması bile nedir? Rahmettir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kıtalla, bu cihatla neyi kaldırıyor? İslam ile insanların arasındaki o perdeyi kaldırıyor. Onun için cihad etti Peygamber Aleyhisselam. Yoksa insanlara haşa öldürmek için falan değil. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca, hayatı boyunca gittiği gazvelerin hiçbirisinde bir tane bir tane müşriği, bir tane kafiri asla öldürmemiştir. Öldürmemiştir. Onun kılıcına hiçbir beşerin, beşerin kanı bulaşmamıştır. Bugün baktığımız zaman şimdi Peygamber Aleyhisselam'ın e, ismi bile ne yapıyor? İnsanların kafasında farklı bir şey, yani İslam'a fobi dediğimiz özellikle kötü propaganda e, ne yapmış? İnsanlar kafasına Peygamber Aleyhisselam'ı işte kılıç peygamberi, cihat peygamberi. Tabii ki Peygamber Aleyhisselam öyle buyuruyor. Ben cihat peygamberiyim, ben kılıç peygamberiyim. E, cennet kılıçlarının gölgesi altındadır demiştir, buyurmuştur. Ama ne yapmıştır bunu? Bunu insanlara İslam'ı götürmek için, imanı götürmek için kullanmıştır. Mesela Halid İbni Velid radıyallahu anh var. Bunlar bir şeye gidiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kumandanlığında bir köye gönderiyor bunları. Adamlar iman etmiyor. Tabi iman etmeyince Halid İbni Velid şey bir insan, cevval bir insan, gadaplı bir insan. Yani adı Esedullah, yani Hazreti Hamza Efendimiz gibi. Seyfullah, Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı olan bir insan. Ne yapıyor? Bu çoluk çocuk demeden herkesi kılıçtan geçiriyor. Ve Medine'ye dönünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? İnsanlar şikayet ediyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, bu Halid herkes kılıçtan geçirdi yani çoluk çocuk demeden. Peygamber Aleyhisselam ellerini açıyor. Allah'ım ben Halid'in yaptığından beriyim. Ben çünkü böyle bir şey demedim. Başka bir şey de Huneyn'de olacak. Usayd İbni Hudayr radıyallahu anh. Huneyn'de kafirler, müşrikler kendi çoluk çocuklarını, kadınlarını, herkesi getirmişler savaş meydanına. Peygamber Aleyhisselam ne, ne buyuruyor? Diyor ki kadınlarla savaşılmayacak. Çocuklarla asla dokunulmayacak. Cihat meydanında bile olsa. Usayd bin Hudayr diyor ki ya Resulallah bunlar yani bunlar işte gelmişler buraya, hepsini geçirelim kılıçtan. Zaten müşrik çocukları diyor. Böyle kafası biraz şey yapmış, kızmış yani, öfkelenmiş. Zaten müşrik çocukları, bunlar da zaten müşrik olacak. <coughs> Dediği an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın tarihe geçecek bir şey söylüyor. Diyor ki sizler de diyor başka müşriklerin çocukları değil miydiniz?
Terbiyeyi görüyor musun? Cihat meydanındasın, o çoluk çocuğunu getirmiş kafirlere bile Peygamber Aleyhisselam acıması acımayabilir. Ama değil işte. Kadınlara, Useyd bin Hudeyr elimize geçmiş ya Resulallah, hepsini öldürelim. Dediği zaman ne diyor? Zaten müşrik çocukları. Bunlar da büyüyünce müşrik olur. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? Siz de bir zamanlar müşriklerin çocuklarıydınız. Görüyor musun rahmeti, merhameti? Biz bunlar ne kadar yani yoksunuz. Yani herkese kafamız bozuluyor, herkese. Kafirlere kafanın bozulacağı yerde müminlere kafan bozuluyor. Allah muhafaza etsin. Yani Peygamber Aleyhisselam herkese merhametliydi. Kafire bile merhametliydi. Bedir Savaşı olmuş. İşte Ebu Cehil gibi, Velid bin Mughire gibi değil mi? Nice adamlar orada Bedir'de öldürülmüşler. Utbe, Şeybe, Valid. Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor? Kendi sahabe efendilerimizden on dört tane şehidi defnettiği gibi onları da götürüp bir yere attırmıyor. Onları da defnediyor. Yani orada Bedir kuyularına işte koydular deniliyor ya. Aslında Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor? Onları da diğerleri gibi defnediyor zaten. Ya kafir olarak öldüler, müşrik olarak öldüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye geldiler. Ama ne yaptı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen insan insandır, merhamet işte. Başka bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de sahabe efendilerimize oturuyor. Bir tane Yahudi cenazesi geçiyor Peygamber Aleyhisselam'ın huzurundan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi ayağa kalkıyor onu görünce. Diyorlar ki ya Resulallah bu işte Yahudi yani. Niye ayağa kalktın? Diyor ki o da Allah'ın yarattığı kullardan bir kul değil miydi? Ve ruhunu Allah'a teslim etti. Ya, ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in insana olan ikramı, verdiği taltif ne kadar yüce değil mi? Belki düşmanı, doğru düşmanı küfür üzere öldü ama değil işte. Küfür üzere bile ölse insan insandır. Allah'ın yarattığı mahluktur. Başka değil. Ha bugün bunu genişletin yani. Bir Yahudi çocuğu Peygamber Aleyhisselam ara sıra hizmet ediyor. Peygamber Aleyhisselam da komşusu çok hastalanmış. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verildi. Peygamber Aleyhisselam hemen diyor kalktı. O Yahudinin evine gitti. Baktı ki çocuk can çekişiyor. Artık ölüm, ölüm yolculuğunda. Evladım dedi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah de. Çocuk diyor böyle baygın bir şekilde babasına baktı. Babası dedi ki Ebu'l Kasım'ın dediğini söyle oğlum dedi diyor.
Ve diyor Enes bin Malik çocuk la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Sonra da ruhunu Allah'a teslim etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor kapıya çıkınca diyor Allah'a öyle hamd etti. Öyle sevindi ki elhamdülillah kurtardık. Elhamdülillah kurtardık. Niye? Çünkü ebedi alemi kurtardı. O sözü söyleyerek. Ebedi alemi. Belki bize çok basit bir söz ama o basit dediğin söz var ya, o basit dediğin söz sana ebedi cenneti getirecek bir söz. Bu çok ciddiye alınacak bir şey. Ben bugün antiparantez şunu söyleyeyim.